Arkadaşlar merhaba. Biz bugün dışarıda ne yapıyoruz Tuğrul'la? Çok güzel oyun oynuyoruz. Daha doğrusu Tuğrul kendi kendine çok güzel oyunlar oynuyor. Tuğrul. Onu da mı koyup oradan gönderecek misin? Rampadan Tuğrul arabalarını aşağı gönderiyor. Bakalım nasıl hızlı gidecek mi, gidemeyecek mi? Bakalım Tuğrul ne yapabilecek onlarla. Ne oldu anneciğim? Arabaların eksik mi kaldı? Hı? İki tane arabamız eksik. Bakalım Tuğrul onları bulabilecek mi? Tuğrul anneciğim bak orada uzakta. Aşağı biraz daha aşağı yavaş yavaş yavaş. Orada değil oğlum, orada araba yoktur. Dikkat et oğlum. Nerede? Ha orada araba varmış ya orada. Ben onu göremedim. Tuğrul gördü onu. Kaldır onu oradan bakalım. Al onu oradan. Bir tanesi de ta uzakta. Bak orada sarı şey var. Kasası var arabanın. Onu da al oradan. Evet, güzel havanın keyfini çıkarıyoruz valla. Tuğrul şimdi bunu da alacak. Onu da alacak. Tamam, bakalım ne yapacak şimdi Tuğrul oraya koydu. İki tane arabası orada duruyor. Hı, bakalım şimdi onları gönderecek mi? Nasıl gönderecek bakalım. Hı. Bakalım nasıl bir oyun kurmuş Tuğrul kendisine. Hı. Ortalayacak şimdi onları. Bakalım hızlı gidecek mi bu arabalar? Gönderecek misin Tuğrul sen onları? Bir tanesi gitti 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 gitti. Uhu, ta sonuna kadar gitti. Çimenlerin içine. Onu da deneyelim. Bu çok yavaş gidiyor değil mi anneciğim? Çünkü bunun tekerlekleri biraz daha böyle tırtıklıdır. Onu da mı göndereceksin? Hadi bakalım. Bu da çok hızlı gidiyor. Gitti gitti. Oo, takla attı orada. Yavaş Tuğrul da takla attı. <laughs> Ama Tuğrul şimdi kalkacak. Kalk bakayım oğlum. Hadi kalk. O gidiyor baksana anneciğim, takla atmış yine de sürüklenerek gitti. Evet. Böyle çok zevkli, çok keyifli bir oyunumuz var bizim arkadaşlar. Tuğrul onları topla oradan anneciğim. Topla onları annem. Evet. Hava da çok güzel, yeşil yeşil her taraf. Çok güzel burası. Değil mi oğlum? Evet, bak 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 ne yapıyor. <laughs> Aferin benim oğluma. Nasıl tek başına kendini eğlendiriyor burada, değil mi? Hı? Böyle çok güzel oynuyoruz biz burada. Şimdi biz bu videoyu kapatalım. Tuğrul buraya bay bay yapar mısın oğlum? Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.